Geçtiğimiz günlerde Microsoft'ta çalışan genç yazılımcı Ibtihal Aboussad, yapay zeka servisinin CEO'su Mustafa Süleyman'ı şirketin Gazze'de soykırım yapan İsrail'e sağladığı yapay zeka desteği sebebiyle protesto etmişti. Cesur yazılımcı protestosundan kısa bir süre sonra binlerce Microsoft çalışanın bulunduğu bir dizi e-posta dağıtım listesine bir mail attı. Şimdi gelin Gazze destekçisi ve soykırım karşıtı cesur yazılımcının attığı e-postaya beraber bakalım. Bugün sesimi yükselttim çünkü kuruluşumun Filistin'deki soykırıma güç verdiğini öğrendikten sonra başka bir ahlaki seçenek göremiyordum. Son 1,5 yıldır Microsoft'taki Arap, Filistinli ve Müslüman topluluğumuz Microsoft tarafından cezasız bir şekilde susturuldu, sindirildi, taciz edildi ve ifşa edildi. Son 1,5 yıldır İsrail'in Filistin halkına yönelik devam eden soykırımına tanıklık ediyorum. İsrail'in kitlesel insan hakları ihlalleri arasında tarifsiz acılar gördüm. Hastanelerin ve okulların hedef alınması ve apartheid devletinin devam etmesi, bunların hepsi Birleşmiş Milletler, ICC ve çok sayıda insan hakları örgütü tarafından küresel olarak kınandı. Kül ve kanla kaplı masum çocukların görüntüleri, yas tutan ebeveynlerin ağıtları kalbimi sonsuza dek parçaladı. Ben bu maili yazdığım sırada İsrail, Gazze'de tam ölçekli soykırımını yeniden başlattı. Şimdiye kadar sadece son 1,5 yılda 50 binden fazla Gazze'liyi öldürdü. Sadece birkaç gün önce İsrail'in Gazze'de 15 sağlık ve kurtarma görevlisini birer birer infaz edip öldürdüğünü, ardından kuma gömdüğü ortaya çıktı. Yani bir başka korkunç savaş suçu daha işledi. Bu arada sorumlu yapay zeka çalışmalarımız bu gözetleme ve cinayeti destekliyor. Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Adalet Divanı bunun bir soykırım olduğuna karar verdi ve Uluslararası Ceza Mahkemesi İsrail lideri için tutuklama emirleri çıkardı. Microsoft'un çalışmalarımı, gazetecileri, doktorları, yardım görevlilerini ve tüm sivil aileleri gözetlemek ve öldürmek amacıyla İsrail ordusuna ve hükümetine satacağı konusunda bilgilendirilmedim. Transkript senaryoları üzerindeki çalışmalarımı Filistinlileri daha iyi hedeflemek için telefon görüşmelerini gözetlemeye ve transkripte etmeye yardımcı olacağını bilseydim bu kuruluşa katılmaz ve soykırıma katkıda bulunmazdım. Buraya insan haklarını ihlal eden kodlar yazmak için kaydolmadım. Aslında Microsoft, İsrail ordusuyla o kadar derin bağlara sahip ki daha dün boykot yatırımından çekilme yaptırımlar kampanyasının öncelikli boykot hedeflerinden biri olarak belirlendi. Siyasi duruşunuz ne olursa olsun geride bırakmak istediğiniz miras bu mu? Ölümcül yapay zeka silahları üzerinde çalışmak çocuklarınıza anlatabileceğiniz bir şey mi? Tarihin yanlış tarafında olmak mı istiyorsunuz? Ekibiniz ne olursa olsun İsrail işgalini silahlandıran bir şirkete hizmet veriyorsunuz. Tazminatınızın bir kısmının ne kadar küçük olursa olsun soykırım tarafından ödendiği yadsınamaz. Yapay zeka üzerinde çalışsanız da çalışmasanız da hiçbir şey yapmasanız suç ortağı olursunuz. Artık Microsoft yapay zekasının insanlığa karşı suçlara karışmasına karşı sesli bir duruş sergilemek bizim görevimiz.
İşte bu yüzden konuşmaya karar verdim ve Microsoft'un soykırımla bağlarını kesmesini talep eden bu önemli dilekçeyi imzaladım. Ve hepinizi aynısını yapmaya çağırıyorum. Bu şirketin çalışanları olarak sesimizi duyurmalı ve Microsoft'un doğru şeyi yapmasını talep etmeliyiz. İsrail ordusuna teknoloji satmayı bırak. Eğer siz de bu haberden endişe duyuyorsanız ve çalışmalarımızın etik bir şekilde kullanılmasını istiyorsanız hemen harekete geçmenizi rica ediyorum. Öldüren kodlar yazmayacağız. Ve giderek artan endişeyle Microsoft çalışanına sesinizi duyurmak için kampanyaya katılın. Siz de çocukları ve sivilleri hedef alan silahları konuşlandırmaya kandırıldığınızı düşünüyorsanız liderlerinizi bu sözleşmeleri iptal etmeye çağırın. Umuyorum ki kolektif seslerimiz yapay zeka liderlerimizin de aynısını yapmaları için motive edecek ve lekeli bir mirastan kaçınmaları için Microsoft'un bu insan hakları ihlaline ilişkin eylemlerini düzeltecektir. Microsoft Code ve yapay zeka 21. yüzyılın bombaları ve mermileri olmaktan çıkarılmalıdır.